İki parmağınızı üçüncü gözünüzün olduğu yere dokunun.
Üçüncü göz ortada değil mi şu?
Banu Hanım, burnunuza dokunuyorsunuz. Siz gözlüğünüzü çıkartmak ister misiniz?
Yok.
Alnınızda bir noktaya dokunmanız gerekiyor. İsterseniz burnunuza dokunmayın tamam.
Hayatım hiç gözlükle şapkayla yoga mı olur ya?
Evet sordum.
Ay bir hayret bir şeysin.
İyice gizledim kendimi.
Sen iyice tadını kaçırdın yani. Biraz da şeye uy.
Bak hocam gibi şapka öyle bağlamak istedim. Böyle olur mu olur dedi bana.
Ay, işte böyle görmedim.
Ay.
Hocam oluyor mu? Hocam.
It's okay. It's nice.
He. Ya, yanımdakinden oluyor mu?
Up.
O pek beceremez de hocam ama işte okey dediniz.
Back.
Yoga yoga olalı böyle zulüm görmedim. İlkokul birinci sınıftaki çocuklar bile birbirleriyle bu kadar dalaşmıyor.
Ben de değdim.
Hmm.
Hocam bu, bu ne kadar güzel. Hocam çok tatlı güldün bana hocam. Niye öyle gülümsedin?
Allah.
Yes. Ay böyle yapıyor bana. Allah'ım Allah'ım.
Kız.
Hocam ben her gün buradayım, söz veriyorum beraber.
Thank you.
Aa Allah Allah. Bunu da mı beğendin diyor. Dedim baksana yüzüne ama sırf onu kızdırıyorum. Ve bunların hepsine inanıyor ama ben kahkahalara boğuluyorum tabii yani.
Yoga yapmaya geldik hayatım. Adamlara aşık olmaya gelmedin.
Yes.
Tövbe ya Rabbim ya.
Yani başka anlam çıkarmayın lütfen Banu Hanım.
Ben aşk kadınıyım bebeğim.
Aa, Allah, Burcu ne yapıyor bu ya?
Ah, ah. Ay yani aşkın da tövbesi mi olur?
Ama olur mu yani? Yeri var, yurdu var.
Of.
Şimdi yeri yurdu mu?
Ama dayanamadım, bakar mısınız? Hiç böyle bir hoca görmedim.
Ha, yoga hocası da az değil ha. Tam yere bakan yürek yakan bir tip.
Aşk kadını olmam, aşkı konuşmam onu rahatsız ediyor.
To what we are doing.
Kendine gel diyor.
Hands up. Yes, good.
Ya kendini gel dedi. Her yerin gözüktü. Her yerin gözüktü. Yavaş. Yani hoca sana pek yüz vermedi biliyorsun.
Sen öyle zannet bebeğim.
Evet, dokunma bana. Dur.
Dokunma bana. Bana dokunan o sen oldun.
Ah sen. Yogoyu aşka çevirdi. Yogo, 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 yogoyu aşka çevirdi. Yogo gitti başka bir şey oldu. Allah.
<laughs> Ya şu yogada da güldürdün ya beni, helal olsun.
Ay senin şu gülüşünde adam da şeyini, konsantresini bozdun.
Ay. <laughs>
Lan nereye gidersek gidelim.
Bozar mıyım ya? Bozar mıyım ben onu ya? Mutluluk duydu adam.
Ya Burcu bir şey söyle Allah aşkına ya.
Ama Safiye Hanım yapmanızı istiyor sizden. Yapmıyorsunuz diye kızıyor şu anda.
Hah, al işte. Kızdırdınız en sonunda hocayı.
<laughs> Ay hocam sorry. Sorry, bu kadın beni böyle güldürüyor, sorry. Sorry. Size şşt, siz şşt diyorsunuz. O döndü dedi ki size şşt, duydunuz değil mi? Sorry. Bunun adına sorry.
If you make noise, God send you to hell.
She's...
Ne dedi? Ne dedi Burcu?
Artık konuşmayın dedi. Ben çevirmeyeyim bunu. İyi bir şey söylemedi yalnız, evet.
Oh my God.
Aa.
God send you to hell.
O ne?
Hell.
Nereye yatalım mı?
Hocam aşkımı öldürme bir anda kendini.
Böyle ne yapacağız?
Ya bu kadın yüzü... Ya Safiye senin yüzünden aşkımı da öldürdün hocamla ya.
Gözlüğü çıkart da iyi güzel bak bari, adam da sustur.
Ah.
Madem öyle.
Senin adına bu gözlüğü çıkarmayacağım bugün.
Adam da şaşırdı. Adam artık dedi ki yani sinirlendi. Yogayı mogayı bıraktı. Siz ne yapıyorsunuz gibilerden. Üf, senin yüzünden biliyorsun değil mi? Geçen sefer Faik yaptı.
Thank you.
Faik gitti, sen geldin. Sen yapmaya başladın. Ya böyle yoga olmaz ki kardeşim.
Senin yüzünden oldu. Ben zaten kendimi kaybettim.
Yani.
Çok yakışıklı.
Hoca çok sinirlendi. Siz buraya dedi yogaya mı geldiniz, ne yaptınız diye öyle bir vücut diliyle konuştu ki dövmediği kaldı. Aa, bir baktım ki hocayı da yumuşattı. Yalnız gelelim ya. Faik de uyudu kaldı.
New.
Relax oldu. Almayayım. Bu ne? Çekirdek mi? Bu şey, huzur çekirdeği. Ha tamam tamam tamam. Almıştık bu ondan.
İnşallah kalbinizi de verirsiniz bana lütfen.
Dedik.
Kalbinizi istiyorum lütfen. Thank you very much, so much.
Ay, thank you, thank, thank you.
Allah'ım.
Çok kızgın gidiyor.
Safiyeciğim uğurlu uğurlu kalp şeyini verdi bana.
Aa. Şuna bak. Gitme desene, gidiyor.
Neydi Burcucuğum? Burcucuğum neydi bu bebeğim?
Kalp çakranızı açıyordu yani, hatırlıyor musunuz abi?
Ya açtı, açacak.
Bana bak.
İnşallah dua eder misin lütfen benim için kalbini versin bu hoca.
Hayatım gitti. Adam bir dur der, şey yapar yani. Senin yüzünden gitti ya. Allah Allah.
Acaba sizin yüzünüzden mi?
Ne bileyim ben, adam böyle konsantre olamadı gitti.
Ama bana yine son dakika nasıl baktı Allah'ım. Allah'ım.
Banu Hanım, rüyalarda buluşursunuz artık hocayla. Adımı kaçırttınız. Hala bana nasıl baktı diyorsunuz. Vallahi pes.
Hadi gidelim mi artık?
Hadi gidelim, berbat ettik bugünkü günü.
Hadi gidelim.
Ben Banu Hanım'a yarın bir ders ayarlayacağım.
Ay Burcu elimden tut ablası.
Ay evet Burcu lütfen bu hocayla ama tek başına rica ediyorum Burcu.
Ay Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Afrodit sen misin yoksa?
Yok bence sen.
Ay be, işte burada doksan altmış doksan.
Senin Afrodit'liğin yanında ben lafım mı olur?
Ay teşekkür ederim.
Gerçek Afrodit'i görmediler bugüne kadar, hep bana dediler hay Allah.
Ben Afrodit istemiyorum ki.
<laughs>
Herkesin bir şeysi var. Demek ki sensin.
Güzellik ve aşk tanrıçası.
Evet.
Bak güzellik ve aşk tanrıçası diyor. Ben aşksız onun için duramıyorum. Ben mutlaka bir duygu yaşamalıyım bebeğim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim de yani bu sefer bakalım ay, şansımız ne tarafa doğru gidecek.
Ne tarafa mı?
Ne bileyim ben anam, sokaktaki bulduğuna aşkım, geberdim öldüm.
Ah nereye gitti acaba? Aşağılara mı indi bu hoca?
Güle güle. Hadi güle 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 güle.
Eh, sonunda Bülent Hanım da Nepal'e ayak basıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldiniz.
Ay canım, ne var ne yok?
Nasılsınız? Afiyet olsun.
Gel.
İyi, sağ olun. O, teşekkür ederim. İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Çok mersi. Çok özledik sizi. Merak ettik de.
Ben de.
Ben size küçük bir sürpriz yaptım.
Ne oldu?
Belki hani size de iyi gelir diye.
Hı.
Şimdi burada böyle hani buraya geldiğiniz zaman Himalayaları görmeden olmaz dediler bize. Eğer görmek isterseniz küçük ve güzel bir helikopter turu hazırlattım size.
Ay aşkım benim.
Eğer. Aynen. Yani sonuçta dünyanın en büyük zirvesine.
Canım. E yani.
Heh, tamam okey yakışır diye.
Aa kuşum.
Gidebilirlerse, açık bir hava olursa oraya kadar da gidebiliyorlarmış ama zaten Katmandu'nun üzerinde geziyormuş, sonra Himalayaların üzerinden geçip işte Everest'e doğru ilerleyen bir helikopter turu eğer isterseniz siz.
Ne zaman?
Ne zaman isterseniz hemen bile olur yemeğiniz bitince.
Öyle mi?
Evet.
E, iyi.
Ee, iyi mi? İnsan biraz sevinir Bülent Hanım ya.
Tamam okey. Yemeğinizden memnun musunuz?
E, yani işte hemen sayın yönetmen e, söyledi Kotancım sağ olsun.
Afiyet olsun.
E, çünkü açlıktan ölüyordum.
Tabii tahmin ederim.
Efendim bir lokma bir şey yiyeyim mi? Hemen gidelim mi?
Tabii yiyeyim, buyurun.
Ha ben e, açlığa şeyim, dayanıklıyım.
Buyurun buyurun, nasıl isterseniz. Saatini ben siz ne zaman isterseniz ona göre ayarladım. Yani onlar bizi bekliyorlar. Şimdi öyle bir koştura koştura gidip gel- gitmemize gerek yok isterseniz. Çok şıksınız bu arada.
Aman efendim teşekkür ederim.
Söylemeden olmaz.
Kendinizden bahsediyorsunuz herhalde.
Yok yok. <laughs> Olur mu canım, beni böyle utandırmayın.
<laughs> Ha canım benim. İyi.
Tamam okey, o zaman gidelim.
Çok teşekkür.
Tamam. Tamam.
Eyvallah iyi olur.
Tamam peki.
Tabii e, onu e, yaşamak, o yükseklikteki o heyecanı tatmak e, bence güzel.
Ay evet.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
İyi, ne demek, rica ederim.
Bu arada teşekkürlerimi arz ediyorum efendim.
Rica ederim, ne demek. Rica ederim, ne demek. İnşallah memnun kalırsınız. Ben de heyecanlıyım sizin için.
Ay canım benim.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.